Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bizim otel, geldiğimiz otelde böyle hayvanlar vardı. Gördüğünüz üzere burada tavuklar. Şurada kedimiz, kedi var. Gözüküyor mu? Bilmem. Şimdi gördüğünüz üzere orada bir tane kedi var.
Burada tavuklar.
Burada tavuklar var. Bir sürü tavuk var. Şurada neler varmış? Burası da tavukların bir tane. Burada bir sürü ördek var. Yavru ördekler de var. Gördüğünüz üzere bir sürü ördek, bir sürü canlı var. Burada da yüzen ördekler falan var. Bu- Burada değişik ördekler var, kazlar var. Bunlar bizim yöremize ben çok değişik. Hepsi de gördüğünüz üzere. Ve şurada kanatlıyor. Kanat çekiyor. Burada kuğular da vardı. Ama nereye gitmişler anlamadım. Burada tavşanlar var. Yavru tavşanlar da var aralarda. Bir sürü yavru tavşan var. Burada bir sürü keklik var. Birkaç tane gördüğünüz üzere orada iki tane, iki tane keklik var. Şurada da bir tane var.
Bıldırcın.
Bıldırcın var burada bir birkaç tane. Minik bıldırcın var. Şurada beyaz bıldırcınlar da var. Şurada horoz var bir tane. Bir sürü tavuk var bir de. Şurada bir horoz. Horoz. Küçücük horoz. Şurada da tavuklar var. Ve bu kadar arkadaşlar. Şurada bir tane kedi evi var. Az önce gösterdik, kedi yemek yiyordu. Burada da bir sürü şey, bir sürü sebzeler falan ekmişler.
Sebze.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.